Şimdi çok ilginç bir şey diyeceğim ben burada. Senin hakkında. Seyredenler muhakkak olmuştur. 95 yılıydı zannedersem. Robert De Niro ile Al Pacino'nun bir filmi vardı. Heat diye bir film ve orada Robert De Niro'nun lakabı Turko'ydu. Hatta bunu Amerika'da ben gördüm. Gazeteler de yazdı. Oradaki Turko lakabını senden almış Robert De Niro. <laughs> O gazetede okudum ben bunu.
Benim yani Police Department'taki nickname'im, yani insanlar daha çok John değil, The Turk.
The Turk diye biliyorlar.
Evet, yani bu tabii ki ilk baştan beri bir şimdi polislere bir yani nickname veriyorlar ya, ikinci bir isim.
Evet. Evet. Evet.
The Turk diye. Hatta benim polisten emekli olduğumda bana bir tabela verdiler işte bu ismine falan.
Hı hı.
John the Turk Akdikmen.
Evet.
O da yani kaldı.
Evet.
Öyle.
Sen pek demiyorsun ama bunu mütevazı oluyorsun.
Evet.
Ben bunu gördüm gözümle.
Evet.
Oradaki gazetede Robert De Niro'nun o senaryoyu yazan kişi o Robert De Niro karakterini deki ismi senden almış ve o karakteri yaratmış. Orada da güzel bir şey. Peki Can abi, bu Amerikan filmlerindeki polislerin o polislik yaşantısı, operasyonları ya da herhangi devriye gezmeleri, bütün bunlar gerçeği yansıtıyor mu? Ne kadar benzerlik var?
Yani yansıtan filmler var. Örneğin biri Training Days. Bu Denzel Washington'ın bir filmi var.
Hmm.
Ben o filmi gördüğümdeki yani filmin akışı, operasyonlar bana o narkotikte yaşadığımız günleri hatırlattı.
Hmm.
Ama öbür taraftan da bazı filmler var, hiç gerçekçi değil. Çünkü şimdi biz gerçek hayatta yaşadığımız için onu bakınca diyorum ya, normal hayatta olacak bir şey değil bu yani.
Evet.
İşte mermiler yağıyor ama kimse yaralanmıyor. <laughs> Yani evet.
O her yerde oluyor film. Ama yani genel konsept olarak benzerliği var mı diyorsun yani nasıl?
Evet. Bence çok az sayıda film diyebilirim ki hakiki hayattaki bir polisin yaşadığı olayları yaşatıyor.
Hakiki hayata benziyor. Evet.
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 Prince of the City, eski 80'lerden bir film. Benim görüşümce bayağı şey yapıyor, yansıtıyor. Yani o narkotik ekibinin beraberliği, yani grup halinde tanışmaları. Tabii ki ama o filmde adamlar yani şey kanunsuz şeyler yapıyorlar. Bizde öyle bir şey olmuyordu çünkü devam her zaman amir var. Her zaman biri seyrediyor yani yaptığınız şeyleri.
Bir film vardı, seyrettim mi onu? Shield diye bir dizi film vardı 8 sezon.
Pek seyretmedim. Çünkü o filmlerdekiler biraz şey yani
Evet. Sen abartı var onda.
abartı var biraz şey romantik.
Evet, doğru, film dedim abartı var.
<laughs>
Peki abi yaşadığın mesleki hayatında en tehlikeli anın nedir, yaşadığın tehlikeli an?
Tabii ki ölüm tehlikesi.
Evet.
Yani bir kere işte bir adam çok kısa bir mesafede, ki üzerimde o gün çelik yelek yoktu. Tetik çekti, tabancası düşmedi. Mermi taşı, evet.
Sana karşı.
Ve tabii insan yani
Bazen oluyor öyle.
evet, evet. Onun dışında yani narkotikte undercover olarak çalıştığın zaman zaten diyorlar yani 3 seneyi bitirebilirsen geldiğin gibi büyük bir şans.
Çok büyük.
Yani zaten normalde bir New York City'de Dedektif Shield'ı almak 12 ile 15 sene arasında sürüyor.
Hmm,
Yani bu kariyer şeyi bu.
doğru.
İşte ilk önce soygun masası, narkotik, böyle bir 12 ile 15 sene arasında Gold Detective Shield'ı alıyorsun.
Evet.
İncelemeci oluyorsun. Narkotik şubede bunu 18 ayda veriyorlar. Yani bir kestirme var.
Kestirme var.
Yani şimdi 10 sene 18 ay. Bunu vermelerinin sebebi yaptığın görevin tehlikesi.
Evet.
Çok tehlikeli olduğu için tabii adam bulabilmek için, yoksa normalde şimdi bir arkadaşımın oğlu polis oldu, bana soruyor undercover olayım mı? Dedim kesinlikle olma. İşte nedir? Undercover, şimdi sen balığa çıkıyorsun değil mi? Balıkta olta var. Oltanın ucuna da bir şey asıyorsun. Ne derler? Yem. Undercover o. Hakiki hayatta. Yani filmlerde tabii ki, çünkü filmde olayın sonu belli. Ama olay olurken o anda sonu belli değil. Her yere gidebilir.
Evet.
Gece 4'te çalışıyorsun. Bir binanın içine giriyorsun. Binanın içinde incin top oynuyor. Bir anda önüne 3 adam çıkıyor. Yani o anda neyin ne olacağı kesinlikle film gibi değil. Hakiki hayat çok daha değişik. O yüzden dedim yani kesinlikle yapma. Çünkü yani o adamlar yani boşuna Dedektif Shield'ını 18 ayda vermiyorlar. Yoksa der ki sen de normal herkes gibi işte belli elemelerden geç, dedektif ol normal. Yani 10 sene önce alamazsın. 12 ile 15 sene arasında alıyorsun. 18 ayda veriyor. Çünkü yaptığın görevin tehlikesi. Yani ben daha önce de söyledim ya, başında diyordum. Ya ben bunu nasıl yapıyorum? Bıraksam iyi olacak. Yani psikolojik etkisi var. Bazen gece eve geldiğim zaman hatırlıyorum yani gece yarısında yataktan fırlayıp yatağın altına saklanıyordum. Karım diyor ki ne oldu sana, bir şey mi oldu falan filan. O anda şimdi yani şimdi anlatıyorum, anlatması kolay seneler sonra ama o andaki kafandan geçen şeyler, çünkü hiçbir zaman bilmiyorsun.
Yani bana diyorlardı ki ya işte efendim sen niye, şimdi biz göreve çıkarken üstümüze işte alacağımızı alıyoruz. Herkesin dolabı var. Benim dolabım her zaman tertemiz. Niye diyorlar bu kadar tertemiz, yani her şey bu kadar düzenli? Çünkü o gün geri gelip gelebileceğimi bilmiyorum. Şimdi gelemezsem geri dolabı kesip açacaklar. İçine bakacaklar. Hani istiyorum ki yani bakanlar demesin ki ya adam işte efendim işte çıplak kadın resmi koymuş, onu koymuş, bunu koymuş.
Evet, evet, evet.
Çünkü göreve gittiğin zaman hiçbir zaman geri gelme garanti değil.
Doğru.
Şimdi üniformalı polis veya sivil polis, polis olduğunu insanlar biliyor. Bildiği için de yani %98 polisten bir şey yapmaz. Ama senin polis olduğunu bilmiyor. Bilmediği için de seni soymaya kalkabilir. Her şey olabilir yani.
Evet.
O yüzden daha tehlikeli olduğu için sana o kadar çabuk şekilde veriyorlar.
Peki şimdi bizde şöyledir, bizim Türk toplumumuzda, yani sen de bilirsin bunu. Bize devletin kutsallığı çok önemlidir. Ve devletin kutsallığında devlette çalışmak kutsal bir görevdir. Yani bunun polis olmuş, asker olmuş veyahut da postanede memur olmuş fark etmez. Yani devlete çalışmak ve devlet görevi yapmak kutsal bir görev sayılır. Tabii biz polisler de polis olurken öncelikle bir iş olsun ya da işimiz olsundan ziyade bu kutsal göreve ben hazırım. Hani vatan, millet, görev aşkı diye böyle ruhla biz bu işlere hep girdik. Ve hala devam ediyor bu. O devletin kutsallığı ve görevin kutsallığıyla beraber. Ama sizlerde böyle bir şey herhalde yok değil mi? Siz iş olsun diye, yani işim olsun diye mi yani ya da hani bu değerleri olduğunu ben çok zannetmiyorum hani çünkü Amerikan bayrağının işte devletini koruyacağım, New York benim işte şeyimdir. Mesela biz şöyle gördük, terör İstanbul'da işte biz bir namus meselesi gördük konuyu yani.
Evet.
Yani oradaki ruh nasıl, oradaki şey nasıl? Çünkü ben bunu çünkü merak ediyordum. Bunu da sana soracaktım. Burada sormak istedim. Hani bence şöyle bir şey var. İşte bir bakıyorsun işte Çinli polis, Meksikalı polis, Türk polis, işte Hintli polis misal. Şimdi bunların arasında böyle bir mana, bir kutsallık bulmak zor gibime geliyor. Bunlar sadece belki oradaki insanlar hani işimi yaptım ama doğru dürüst yaptım. Çünkü orada doğruluk ilkesi ön plandadır insanlar arasında gerçekten. İşimi yaptım, doğruca yaptım ve evime gittim. Benim işim budur mu? Bizde dediğim gibi kutsallık Ve o ruh haliyle biz görevimizi, işimizi yaparız öncelikle. Milletsel bir karakter faktörüdür bu bizde de yani biliyorsun. Orada nasıl bu?
Dediğin doğru. Polis olanlar genellikle işte meslek için veya örneğin bazı insan macera, yani tehlikeli bir iş, değil mi? Daha değişik bir iş.
Evet.
Yani Amerika'daki yani hangi tek iş, yani sana silah veriyorlar ve insan öldürme hakkın var. Bu öğretiyorlar sana. Çünkü niye? Yaptığın görevin içinde böyle bir şey gelebilir.
Tabii.
Orada daha çok polisin kültüründe devletten daha çok birbirlerine karşı olan sorumluluk. Çünkü niye? Polis küçük bir bölüm. Yani şimdi New York'ta örneğin 15 milyon insan var. New York City Police Department'ın komple şeyi 40 bin ama çalışan polis 20 bin. E ne oluyor? Küçük bir
Birbirlerine bir polislik ruhuyla bağlı oluyorlar yani.
evet, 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 evet.
Hani polis polis. Yani bunun ırkı yok diye şey. Bu polisten polissin yani.
Birbirini korumak, evet, kollamak ve aynı zamanda akademide bir şey öğretiyorlar.
Polis polisi kollar. Polis polisi. Ha, o öyle.
Bir şey olursa sana tek yardım edebilecek olan başka bir polis.
Hı hı.
Yani hiçbir şekilde başka bir polise yalan söyleme. Bizdeki en, yani poliste yapabileceğin en kötü şey başka bir polise yalan söylemek.
Hı. Evet.
Çünkü biz birbirimize güvenmek zorundayız. Niye? Bu güvende hayatını sen mesela örneğin biz beraber ikimiz çalışıyoruz, bu binaya giriyoruz. Ben sana güvenmezsem belki hayatımı kaybedebilirim.
Evet.
O yüzden aramızdaki güven çok önemli ve birbirimizi desteklememiz çok önemli.
Bunu öğretiyorlar size o akademide.
Tabii,
Bu polislik ruhunu, polislik meselesi.
tabii bunu ilk yani akademide kafana devamlı koyuyorlar. Sen polise çalıştığın polise güveneceksin, o sana güvenecek. Çünkü hayati tehlike devamlı olan bir görev.
Evet.
Şimdi mesela örneğin adam muhasebeci veya işte mühendis veya efendim havaalanında çalışıyor. Hayati tehlike her görevde var ama burası öyle değil ki.
Doğru.
Yani gittiğin zaman daha değişik bir iş. O yüzden çalıştığın kişilere güvenmek zorundasın.
İnsanlara güvenmek zorundasın. Tabii orada zaten ben bunu da gördüm.
Güvenmek zorundasın.
Bu bir gerçek yani.
Evet.
İnsanlar birbirine yalan konuşmuyorlar.
Değil mi?
Saygılılar. Farklı bir yapıda yani. Tamam, bizim görev yapımız biraz da bu dediğim demin şeyler. Aslında bizim hani doğuştan beri aile ve çevremizden gelen ruh yapısıdır bu devletin ve mesleğin mukaddesliği. Yani bu mukaddeslik çevresinde çalışmamız aslında binlerce yıllık bir kültürümüzdür bizim yani o devlete.
Can abi, peki aklıma şöyle bir şey daha geldi. Senin çalıştığın dönemlerde belki şimdi de tabii sen çalışmasan da gene arkadaşların orada iletişimin var. Orada böyle Türklerle ilgili bir mafya ya da bir illegal bir yapılar bir şey var mı?
Benim çalıştığım süre içinde yani Rus masasında çalışırken biz Rusların oturduğu bölgeler, çalıştığı bölgelerde Türkler de vardı. Tabii ki bunlara da bakıyorduk ama yani organize bir şekilde yaptıkları büyük bir suç görmedik. Mesela olur da yani bir Türk efendim yan kesicilik yapıyor olabilir veya ne bileyim bir yer dolandırıcılık yapıyordur. Ama organize bir şekilde görmedim.
Onu görmediniz. Evet.
Evet.
Evet. Hala da belki öyle bir şey.
Tabii kendi aralarında yani belli bir her ülkeden insan suç yapabilir.
Belki. O gettolar kurulunca zaten evet bir şeyler oluyor.
Ama organize olarak o mesela Rusların olduğu gibi yok.
Yok. Anladım. Eyvallah. Can abi sen polis olduktan sonra polislik yaparken senin Türk olman orada farklı bir negatif bir yansıma yaptı mı böyle ırkçılık ya da başka bir şey gibi? Yani bu durumlar bir şeyler yaşadın mı orada böyle?
Irkçılıkla ilgili yani hiç başıma bir şey gelmedi. Böyle polisler hiçbir zaman bana bakıp aman efendim bu Türk. Çünkü bu demin konuştuğumuz gibi akademiden sana daha çok ilk polis olman önemli.
Polis olman önemli.
Senin siyah olman, beyaz olman, Türk olman o değil.
Evet. Güzel bir şey bu aslında yani. Tabii.
En önemli olan senin polis olman. O zaman ne oluyor?
Polis olman.
Arkada senin Türk veya Fransız olman o kadar önemli değil.
Meksika'dasın, Fransız önemli değil.
Değil, kesinlikle değil.
Eyvallah. Abi senin bu polisliği yaparken çok şeyler geldi başına da şöyle bir şey geldi mi hiç? Ya bir Türk senden yardım istedi mi ya da bir Türk'e denk geldi mi böyle?
Yani şu anda aklıma gelen hatırladığım bir şey, ekip amiri olarak çalışıyorum Manhattan'da ama sivil ekip çalışıyoruz.
Memurken mi?
Sergeantken işte bu komiser, sergeant.
Sergeantken. Evet. Evet.
Arabayla gidiyoruz, sivil arabayla. Ben kalabalığın içinde gördüm bir adam koşuyor. Adam bizim farkımızda değil çünkü araba sivil araba. O zaman şoförüme dedim ki bak dedim şuradaki adam dedim koşuyor, buna dedim dikkat et arkasından gitmeye başla. Adam koştu. Bir yoldan sağa saptı. Bir kamyonun arkasına atladı. Biz de arkasına çektik. Adam şimdi kamyonun arkasını böyle halıların arkasına saklanıyor. Biz arabadan indik. İşte adama ben dedim çık oradan falan. Bu arada tabii rozetimizi falan çıkardık. Adam polis olduğumuzu biliyor. Adam çıktı indi. Şimdi arabanın, kamyonun şoförünü de indirdik. Şimdi soruyoruz yani niye koşuyorsun, niye kaçtın burada? Yani halıların arkasına saklanıyorsun. Bu arada iki tane yaşlı kadın geldi. İşte ağlıyorlar falan. Ondan sonra meğersem adam o kadınlardan birinin çantasını çalmış.
Hmm.
Ondan sonra çantayla birlikte kaçmış.
Hmm.
Neyse biz bu grubu işte karakola getirdik. Adamları kelepçeledik. Kadınları da karakola getirdik. Ve karakolda iki kadın kenarda oturuyor. İşte birbirlerine yakınıyorlar işte. Ağlıyor diyor işte ya diyor çantam gitti, kolum ağrıyor, şudur bu.
İngilizce konuşuyorlar.
İngiliz, yok Türkçe konuşuyorlar.
Ha, Türkçe konuşuyor.
Türkçe konuşuyorlar.
Ha, <laughs> evet, ilginç.
Ondan sonra ben de sivil yani üzerimde üniforma yok. Geldim yakınlarına dedim ki hanımefendi size bir araba getireyim eve yollamak için. Kadın aa dedi nasıl olur dedi burada bir Türk var. Tabii inanamadı şimdi. Türkçe'de aksanım da yok.
Evet.
Dedi burada Türk polisi de mi var? Dedim yani Türk polisi derken ben NYPD'de çalışıyorum ama bayağı şaşırdılar yani.
Evet.
Çok sürpriz oldu. Diyorlar inanamıyoruz burada bir Türk polisi var. <laughs>
NYP'de bir Türk polisi görev yapıyor.
Evet, evet, evet.
Evet, çok ilginç.
Yani hiç unutmam onu.
2021 senesine. Yine bu polisliği konuşuyoruz. Bundan çıkamıyoruz abi bu işlerin içinden. Yani hani hep ben seninle konuştuğum zaman konu bir yerden yine polisliğe geliyor. Konu bir yerden oraya geliyor. Yani demek ki bilinçaltımızda işlemiş bunlar. Yani aslında güzel şeyler hayat tecrübesini farklı bir şekilde, yani insan yaşıyor ama hayat riskinle beraber yaşadığı tecrübeleri unutamıyorsun galiba.
Kesinlikle, kesinlikle.
Bana öyle geliyor yani.
Tabii. Yani %100 haklısın. Bu yani bir meslek işte yapıyoruz, bitiyor, emekli oluyoruz.
Yani.
Fakat bu içine işliyor. Çünkü değişik bir meslek.
Yani. Evet.
Ve bu yani senin işte hayatın sonuna kadar yani kafanda düşündüğün, tabii yani düşünce şeklin, ne bileyim yani insanlara gerçi seneler geçince biraz daha yumuşuyorsun.
Adrenalin şeyin fazla, şeyin fazla. Hep yani.
Yani ben mesela hatırlıyorum emekli olduğumda polislerin de bir seni sertleştiriyor. Ve akademide bize işte hatırlıyorum ilk bir ay geçti.
Evet.
Geldiler bir işte böyle kocaman bir resim çıkardılar. Resimde şu bir çöp tenekesi. Kocaman bir çöp içi dolu.
Akademide bir resimde çöp tenekesi yaptılar.
Evet.
Evet.
Dediler ki işte bu resme iyi bakın. İşte aradan bir 5 sene, 10 sene bile değil, 5 sene sonra geçince bu siz olacaksınız.
Yani içine çöp dolan bir çöp sepeti oldu. Çöp.
Evet yani düşünürsen tabii yani halk ne zaman polise ihtiyacı oluyor?
Çöp torbası. <laughs>
Her şey kötüye gidince <laughs> kimse çağırmıyor.
Aynen. Aynen.
Yani evde parti var, müzik çalıyor, her şey yolunda. Kimse polis çağırmıyor. Ne zaman çağırıyor? İşte efendim biri bıçaklanıyor. Yok efendim birinin ırzına geçiyor.
Çantası içine. Evet.
Yok efendim biri ölüyor. Yani insanı ne de olsa etkiliyor. Yani ben o ekip amiri olarak çalıştığım zamanlar bir gün hatırlıyorum. Sabahleyin çalıştım 8'den 4'e kadar.
Dediler ki akşam ekip amiri yok. Sen yapar mısın? Dediler birkaç gün dediler off alabilirsin eğer yaparsan. Düşündüm ya zaten buradayım. İşte 8-4, 4-12 çalışacağım.
Mesai yazılıyor tabii size o zaman.
Mesai yazılıyor. Okey dedim yaparım. Yani mesai güzel yaparım. Sonra çok pişman oldum. Niye? O gün yanılmıyorsam 3 kişi, yani bir adam önümde atladı 5. kattan. Şimdi görüp, şimdi bir de o gün dediler ki bana işte bir gazeteci bir kadın polis arabasında gezecekmiş. Özel izin almış merkezden. İşte dediler komiserin arabasına, ekip amirinin arabasına gezsin. İyi dedik, kadın bindi arkaya. Kadın bir saat, 2 saat sonra dedi ben de bunu daha şey yapamayacağım. Gitti kadın. O gün o kadar şey oldu ki işte daha bir saat olmadı bir kol geldi. Adamın teki işte 5. katta mı 6. katta mı ne camda oturuyor. Ben işte kışın bir adamı intihar etti nasıl anlıyorsun? Eve girer girmez rüzgar çarpıyor. Cam açık. Ben apartmana girdim. Orada da 3-4 tane polis gelmiş hazırda. İşte adam oturmuş atlamak istiyor ama da orada oturuyor. Yaşlı bir adam. Bana diyor ki aman diyor bana diyor şey yapma diyor. Dokunma diyor. Ben dedim zaten yüksekten korkuyorum. <laughs> Hiç merak etmeye lüzum yok. Adam AIDS olmuş. AIDS atlıyor. Nitekim atladı. Şimdi aradan bir saat daha geçti. Başka hani olay olay üstüne geliyor. Bir yere gidiyorum başka bir adam vurulmuş. Ondan sonra arkasından geliyor. Adamın teki işte eroini yaparken yatakta yatıp uyumuş. Şimdi bunların hepsini görüyorsun. Yani sen hayatta kaç tane ölü görüyorsun hayat süresi içinde? Sen 2,5 saat içinde belki üçüncü, dördüncü ölüyü görüyorsun. İnsanı etkiliyor. Hatırlıyorum. Dedim ya şimdi biraz stres olmaya başladım. Sabah 7'de başladım. Akşam 7. Yani şey bir insan ister istemez etkileniyor. Dedim bari cime gidip çalışayım. Cime gittim. İşte ağırlık kaldırıyorum ki biraz stres atayım diye. Anons geldi. Şey çağırıyorlar. Amir çağırıyorlar. Sordum anons dedim niçin çağırıyorsunuz? Atlayan biri. Yine atlama. Dedim durum nedir? Confirm dedi. Yani belirli oldu dedi. Orada söylüyor atlamak üzere ve atladı. Atladı demiyor da belirli diyor. Belirli demek atladı. Ve mecburen tabii gömleğimi giydim üzerine. Tekrar gittim oraya.
Olay yerine geldim, orada 3-4 tane polis var. Adam polislerden biri dedi, Sarge dedi, bakma buna dedi, bu çok kötü dedi. Ve mecburen istersen bir öyle söyleyince cidden bakıyorsun. Kadın düşmüş. Düşerken bu Manhattan'da aşağı inen merdivenler var. Ayakları o Trabzon'a takılmış, kafa üstü çakılmış. Kafa patlamış abi. Beyin her yerde. Yukarı çıktık. Şimdi adamın, kadının kocası oturuyor. Yani adam böyle donmuş gibi, yani heykel gibi duruyor. Dedektifler geldi falan filan. O sırada anons geldi, soygun. Şimdi ben soyguna gitmek zorundayım. O gece saat 1 oldu. Ben normalde içki içmesini sevmem. Ama şimdi 17 saat çalıştım. 17 saat içinde işte şu anda hatırlamıyorum kaç tane ölü gördüğümü. İnsan ne de olsa etkileniyor.
Etkileniyor.
Diyorsun ki ya işte bir yerden bir viski içeyim de biraz böyle robot bile olsa etkileniyorsun yani.
Muhakkak. Doğru, doğru.
O yüzden yani kolay bir görev değil.
New York'ta zaten Manhattan'da falan kaldım veya başka böyle biraz daha kriminal bölgelerde mesela ben kaldığımda oldu gece otellerde uyuyamıyorsun ki zaten yani.
Hmm.
Ambulans sesi, polis sesi, o siren sesinden zaten orada yatamıyorsun yani abi.
Yani ben o zaman evet
Her dakika bir ses, her dakika bir ses yani. İtfaiye sesi, bilmem ne sesi ve bu siren sesleri içinde uyumaya çalışıyorsun yani.
o gün aklıma geldi o gösterdikleri resim.
Sabah da.
O çöp. Cidden o sen alıyorsun. Yani bunlar sana.
Amerikan tarzı bakış yani.
<laughs> Evet.
Amerikan tarzı yorum, çöp kovası oluyorsun.
Düşün yani şimdi normal senin de psikolojik yapın değişiyor. Yani hayata karşı daha bir sertleşme oluyor. Tabii ne kadar çalışsan da olmasın normal kalayım diye.
Doğru.
Ama normal insanların işte bize akademide dediler ki bu iş dünyanın en ilginç şovu, tiyatro gibi. Siz de en önde oturacaksınız.
Evet.
Cidden de öyle. <laughs> Her şeyi en önde oturuyorsun, görüyorsun.
Peki, peki buradasın birkaç haftadır.
Güzel ve kötü.
Tabii daha önce de gittin geldin gittin. Bizim Türk polisini nasıl görüyorsun?
Şimdi burada gördüğüm kadarıyla, benim dışarıdan gördüğüm kadarıyla, şimdi Amerika'da polisin aldığı ücret çok yüksek. O yüzden adamlar işi bayağı ciddiye alıyor. Şimdi burada dolaşıyorum, bakıyorum, çelik yelek giymiyorlar. Amerika'da çelik yelek giymek senin istediğin bir şey değil. Giymek zorundasın, göreve çıkamazsın. Diyorum ya bu adamlar nasıl çalışıyorlar çelik yelek giymeden? Yani biz hep iki tabanca taşıdık. Hep çelik yelek giymek zorundayız. Yani Göre biraz değişik. Burada ama daha böyle bir halka karşı daha bir yumuşak, arkadaşça, daha değişik bir şey var. Yani belki de bu kültürün verdiği bir şey.
Evet, kültürün verdiği bir şey.
Kültürün verdiği bir şey var. Mesela bakıyorum işte geçen gün Bebek'te yürüyorum. İşte polis memurları halkla aralarında gülüyorlar, konuşuyorlar falan filan. Amerika'da bunu pek görmüyorsun. Bilakis bu son olaylarda arada iyicene bir gerilim oldu. Şimdi polis sanki düşman. Yani sanki adamlar, evet ben evet demiyorum ki her olan olayda polis haklı. Bazı olaylar oluyor. İnsan yani üzülüyor. Ne olursa olsun diyorsun ya, bu adam nasıl yaptı bunu? Yani yapmaması gereken bir şey. Ama şimdi düşünürsen bir sürü meslek var. Hemşireler var. Milyonca hemşire var. Bunlar hiç hata yapmıyorlar mı?
Herkes yapar.
Pilotlar da hata yapıyor.
Herkes mesela.
Avukatlar hata yapıyor. Her meslekte hata oluyor. Ama polis hata yaptığı zaman birinci sayfa.
Evet.
Çünkü neresinden bakarsan bak, şimdi bir hemşire hata yapıp da yanlış ilaç verse bunu televizyonda kim seyreder?
Kimse seyretmez. Can abi çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Çok memnun oldum.
Bir keyif verdin bana bu sohbette.
Tabii tabii tabii.
Eyvallah. İnşallah başka zaman da yaparız.
Tabii tabii.
Sen herhalde döneceksin yakın zamanda.
İnşallah. Evet.
Tekrar geldiğinde tekrar farklı konularda farklı şeyleri konuşuruz. Gerçekten çok ilginç şeyler anlattın. Ben gerçi biliyordum ama dediğim gibi başında arkadaşlarımız ve seyredenlerimiz öğrensin diye bunları. Çok sağ ol. Çok teşekkür ederim sana.
Ben teşekkür ederim. Çok memnun oldum yani. Güzel oldu.
Eyvallah.
<laughs>
Sağ olasın.